Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World'de bir günüm arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir. Kızım uyanır mısın? Günaydın. Kızım hemen, hemen okula gitmen lazım. Arkanı dön anne o zaman. Tamam kızım, döndüm. Tamam. Kardeşimi uyandıralım mı? Hayır anne. Hayır kızım, uyandırmayalım. Ben de kahvaltı, ben de kahvaltı edemeyeceğim. Anne görüşürüz. Görüşürüz kızım. Ay ben üstümü giymedim ya. Hemen üstümü giyinmeliyim. Hemen ikinci kata çıkalım. Ben üstümü giymedim kızımı uyandıracağım diye. Bakımı bile yapmadım ya. Ay unuttum ya. Heh, çok güzel oldum. Saçımı uzatmam lazım. Ay hiç bakımımı yapmadım. Şundan bir tane de maske sürelim. Olur biter. Oh çok güzel oldum be. İşte böyle olacak. Şimdi de sürelim bunu. Evet, şimdi de aşağı iniyoruz. Ha pardon, yukarı çıkıp hemen kar-, hemen kardeşim diyorum ya. Çocuğumu alıp hemen aşağı iniyorum. Kızım, efendim anne, çıktın mı? Evet. Hemen aşağı inelim.
Şöyle geçiyorum. Şöyle oturayım. Aman böyle hiç oturulur mu ya? Neyse. Bir saat sonra. Bir saat sonra. Anne, efendim kızım. Ben geldim. Ay bir saat sonra geliyor muydun sen? Evet. Erken geliyoruz bugün. Aa, hiç bilmiyordum. Neyse gel televizyon izleyelim. Sonraki bir videoda görüşürüz.